Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Bugünkü kısa sohbetimde ezandan sonra ezan duasını okumanın hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Evvelki sohbetimde Harun Reşit'in hanımı Zübeyde Hanım'dan bahsetmiştim. Yine ondan bahsedeceğim. Harun Reşit Abbasi halifelerinin en meşhurlarından olmakla beraber onun eşi Zübeyde Hanım da çok dindar, çok imanlı, kocası gibi çok inançlı bir hanımefendiydi. Bu hanımefendi Allah'ın emirlerine çok riayet eder, Allah'tan çok korkar, hayr-ı hasanat sahibiydi. Hayr-ı hasanatı çok severdi. Arafat Dağı'na ilk suyu getiren odur. Oradaki hacılar susuz kalmasınlar, su derdi çekmesinler diye oraya kendi hesabından, parasından su getirmiştir. Bununla beraber Harun Reşit kocası ona bir mushaf hediye etmiş. Mushaf çok değerli. Yakutlarla, zümrütlerle o mushaf-ı şerif süslüydü. Bir gün her zamanki gibi okurken Kur'an hatmediyor devamlı olarak. Şu ayet kafasına takılıyor. Len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun ve ma tunfiku min şeyin fe innallâhe bihi alim. Siz iyiliğe eremezsiniz. Siz cennete giremezsiniz. En sevdiğiniz şeyleri Allah'ın hoşnut olduğu yerlere vermedikçe siz neyi infak ederseniz Allah da onu bilir. Bu ayeti okuyunca düşünüyor, düşünüyor. Diyor ki benim dünyada en çok sevdiğim sevgili kocamın bana hediye etmiş olduğu bu yakut ve zümrütlerle süslü olan Kur'an-ı Kerim Mushaf-ı Şerif'tir. Hemen hizmetçisini çağırıyor. Diyor ki bir fakir bul ve bu Mushaf-ı Şerif'imi o fakire hediye et, hibe et. Ve Mushaf-ı Şerif'i, en sevdiği olan bu Mushaf-ı Şerif'i hediye ediyor.
Bu mübarek kadın vefat ettiği zaman zamanın salih kişileri onu rüyasında görüyorlar, rüyada. Ve ona soruyorlar. Onu çok böyle cennetin içerisinde, köşkler içerisinde çok güzel bir şekilde gördükleri için soruyorlar. Sen bu mertebeye dünyadayken ne yaptın da ulaştın? Kur'an'ını, en çok sevdiğin Kur'an'ını, mushafini fakirlere hediye ettiğin için mi? Yoksa Arafat Dağı'na su getirip hacıları suladığın için mi bu mertebeyi Hazreti Allah sana verdi diye ona sordukları zaman o şu cevabı verir. Hayır. Ben bu mertebeye ezan-ı Muhammediye okunduğu zaman onu dinlerim. Müezzinle beraber içimden onun bütün lafızlarını telaffuz ederim. Müezzinle beraber içimden ezanı veririm. Ezan-ı Muhammediye bittikten sonra da ezan duasını okurdum. Bunu ben kendime bir şiar edinmiştim. Neymiş o ezan duası? Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatil kaime ati Muhammeden il vesilete vel fazilete ve derecetel aliyete rafi'e ve b'ashu mekamen mahmuden illezî ve'attehu inneke la tuhliful mi'ad. Peygamberimizin bildirdiği bu ezan duası. Bunu da okuduğum için Hazreti Allah benim bütün günahlarımı affetti ve bana bu makamlara beni ulaştırdı. Bu araları bana verdi dedi. Ben bunun ile bu mertebeye ulaştım. Onun için ezan-ı Muhammedi okunduğu zaman müezzinle beraber ezanı duyduğumuzda aynen Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyelim. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. İşte sonuna kadar müezzinle beraber söyleyelim. Sonunda da bu ezan duasını okuyalım. Umulur ki Hazreti Allah bizi de bu mertebelere ulaştırır. El Fatiha.